Cesetler vardı.
Ay kendime bir çay, bir kahve yapayım ya. Canım sıkıldı.
iki bin on yedide serbest bırakıldım.
Ay başım dönüyor.
Ama hala kanları ve cesetlerin kokularını alıyorum.
Neyse gideyim yani. Ay
Esad'ın insan mezbahalarında gerçekleştirilen işkenceler belgeleriyle tüm dünyanın manşetinde.
çok kötü dönüyor ya. Neyse herhalde kan şekerim düştü. Gideyim de bir şey yapayım yani, şeker bir şeyler yiyeyim, çikolata yiyeyim.
Bizim Kan'dan bilinen o Süheyl Hasan var ya, beni üç ay boyunca sorguladı.
Şöyle.
Süheyl Hasan tecavüz etmediğini
Mesela çok yemeyeyim. Uy, başım çok kötü dönüyor.
Bahse konu Süheyl Hasan yakalandı. Artık Cevlani mahlası yerine gerçek adını kullanan H T Ş lideri Ahmet Eşşara, işkencecilerin adalet önüne çıkarılacağını bir kez daha vurguladı.
Midem bulanıyor.
Naylon poşetleri boğazına kadar sokuyorlardı.
Ay yanlışlıkla çektim.
Bilinmiyor. Aileleri sevdiklerinin en azından bir mezarı olsun istiyor.
Bir gün bir manzara gördüm ki gözümün önünden hiç gitmez. Bizim kısmın önündeki alanda gençlerin cesetlerini çuvallarla
Bu ne ya? Benim en iyisi doktora gitmem lazım.
hepsinin de ağzından şarıl şarıl kan akıyordu.
Ey.
İşkence ve tecavüz tanıklarının anlattıkları Daily haberinde insanın kanını donduruyor.
Ben en iyisi doktora gideyim. Çünkü bu işin içinden çıkamam ki.
Bir gün tepeden bir kızı aldılar. Artık ne kadar tecavüz ettilerse sürükleyerek getirdiler. Kız bitmiş.
Ay yanlışlıkla çıktım.
Zannedersin tecavüz etmemişler de Yerlerden buldu.
Neyse hadi doktora gidelim. Ay geldim sonuçta.
Yapılan kontrollerde Kader ve beş yaşındaki Esma İpek'in, on iki yaşındaki Elif Bilge ve on dört yaşındaki Yiğit Efe Kılıç'ın hayatını kaybettiği belirlendi.
Ay lan midem bulanıyor. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Ee, ne diyor, ne istiyordunuz?
Baygın haldeki baba tarafından bakmadan yirmi bir kişi de doğalgaz zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye kaldırıldı.
Şey, benim sürekli midem bulanıyor da. O yüzden bu arada bu da şey. Hmm.
Dört kişinin kesin ölüm nedeni yapılacak otopsi sonrası belirlenecek.
Peki sizi o zaman ikiye gönderiyorum. İki Ali Koç yok.
Şimdi sırada dehşete düşüren bir kazanın haberi var.
Ali Bulut e, doktoruna yönlendiriyorum.
Yerli üzerine B T V'de bir evin duvarına çarpan otomobil kısa sürede alev aldı.
Tamam, çabuk olun lütfen. Çok midem bulanıyor.
İçindeki dört kişi ise ne yazık ki can verdi.
Tamam, şöyle hemen. İlayda Hanım'dı değil mi? Lan ne oldu? İlayda Hanım'dı değil mi? Evet, İlayda. Iı,
Şimdi Müge Anlı'yla devam ediyoruz.
e, tamam o zaman sizi ikiye yönlendiriyorum.
on dokuz yıldır kayıp olan Nezaket Uyur dosyasını açtı Müge Anlı.
Ee, Ali Demir e, şeyine yönlendiriyorum hemen.
yirmi yedi yaşındaki Habibe Bıyık, annem kayıp değil, babam onu öldürdü diyerek canlı yayına çıktı.
Tamam.
Ve yıllar önce babası bir gazete haberinde annesinin öldüğünü Babam annenizi alıp geleceğim deyip gitti, geldi, annenizi öldürmüşler dedi.
Keşke iki demişim yanlışlıkla. O yüzden ya iki olsun. Tamam.
iki bin beş yılından bu yana benim annemin sesi görüntüsü, dirisi hiçbir şekilde ortada yok.
Ee, Ece Hanım olsun. Şey, çünkü
Babam sürekli anneme küfürler ediyordu, hakaretler ediyordu, şiddet uyguluyordu. Babamla annem boşandı. Hiçbir şekilde babası bilmedi.
girin.
Sürekli annemden kinle, nefretle, öfkeyle bahsediyordu.
Merhaba.
Annemi babam öldürdü.
Hoş geldiniz.
Ben de işte amcalarımla birlikte olduğunu düşünüyorum.
Ee, benim sürekli midem bulanıyor ve başım dönüyor da.
Ben konuşmuyorum. Ben konuşursam herkes için geldi.
Ha, oturun şöyle. Peki.
Dört kişinin başını gelecek dedi.
Bakacağım şimdi size.
Annemi babam öldürdü. Evet.
Şöyle karnınıza da bakalım.
Bunu amcam da biliyor. Biz de yıllarca annemi suçladık.
Karnınızda sanki bir kalp atışı duruyor.
Ben babamın ortaya çıkıp bunu itiraf etmesini,
Ama çok böyle çok sessiz yani. İmkansız yani. Ee, ben sizi Ali Demir'e yönlendireceğim. Birinci katta. Tamam. Ee, kaçtı hatırlamıyorum pek ama orada görebilirsiniz. Yani direkt girdiğinizde. Tamam, ben gidiyorum o zaman. İyi günler, iyi günler. Ya bu ne ya? Herkes birbirine yönlendiriyor. Herhalde bu son midem bulanmaya başladı. Çok kötü çünkü. Yer. Merhaba. Hoş geldiniz. Şikayetiniz şeydi değil mi? Sonunda beni anladınız. Yani. Tamam o zaman ee, şu röntgene girin. Röntgen gibi bir yere girin işte tamam. Hmm. Hiçbir şey de görünmüyor. Tamam, şimdi o zaman e, şuraya girin. Şurada uzanın. Ben bakacağım. Buradan başlatılıyor. Dört. Bir daha. Hmm. Hamile olma e, şeyin var. Ay, hamile olma şey ihtimaliniz var. O yüzden hamile testi yaptıracağız. Ne? Ee, şey ama e, İlayda Hanım belki bu çocuk için çok önemli bir şey olabilir. Pe- Peki. Hmm, şuradan alın bunu. Konuşamadım. Burada e, yok ama gelin biz tuvalete götüreyim ben sizi. Çünkü burada yok. Peki. İkinci katta vardı diye hatırlıyorum. Burada mı? Evet, şöyle geçiyoruz. Buradan yapabilirsiniz tabii. Orada ne çıkarsa doğrudur çünkü bizimkiler hep doğru çıkıyor. Peki tamam. Durumu ne? Hamile galiba. Ne? Evet, hamile olabilir. Ha, yani ben baktığımda her şey uygundu. Karnı, yani midesi bulanıyor. Başı falan dönüyor. Bana da aynısını söyledi. Olabilir mi acaba? Olabilir.
Ben senden daha uzunum.
Evlenmeden önce H I V pozitif olduğunu sakladı, kasten öldürmeye teşebbüsten hakkında dava açıldı, yirmi yıla kadar hapsi istedi.
Ne yapayım? Doğru. Ne oluyor ya? Ben en iyisi bir gidip bakayım.
İlginç dava konusunun adresi İstanbul'du. Evlenmeye karar veren bir çift nikah işlemleri kapsamında alınan sağlık raporunu evlendirme dairesine teslim etti.
Hamileyim. Ne? Ne? Hamileyim. Doktor hamile.
Ancak H I V virüsü taşıdığı bilinen bunu müstakbel eşinden saklayarak raporunu evlendirme dairesine geri teslim etti.
Herkes alkışlar. Sizin adınıza çok sevindim. Teşekkürler.
Nasıl olduysa nikah masasına oturan çiftin mutluluğu kadının yaptığı sırada raporuyla kıyafetinin cebinde hepatit B aşısı yapılması uygundur yazılı bir not bulmasıyla son buldu.
Ben bu mutlu haberi hemen şey yapmam lazım. Ee, bunu alabilir miyim? Tabii tabii. Yuppi yuppi.
Hayatının şokunu yaşayan kadın kasten öldürme hakkında avukatı aracılığıyla şikayette bulundu.
Çok tatlı bebekler var. Ne oluyor ya? Girin.
Osmanpaşa Cumhuriyet Başsavcılığında
Doktor bey, hamileyim de kaç aylık olduğuna baktırmaya geldim.
iddianamede hakkında evlenmeden önce
Sakin olun bir. Zaten beyefendinin ve hanımefendinin işi bitmişti.
rağmen eşinin sağlığını hiçe sayması sebebiyle kasten öldürmeye teşebbüs suçunu işlediği kaydedildi.
Sizi alabilirim. Tamam. Çok mutluyum. Tamam, şunu bırakın.
Savcılık, sanığın eşi karşı kasten öldürmeye teşebbüs suçundan on üç yıldan yirmi yıla kadar hapisle cezalandırılmasını talep etti.
Daha yeni mi baktınız? Evet.
Davayla ilgili son sözü ise mahkeme söyleyecek.
Daha küçücük nohut tanesi bile kadar değil. Çok çok iyi. Şey alabilir miyim acaba? Tabii alabilirsiniz. Ee, şey ben bunu çıkartacağım birazdan. Ay çok mutluyum doktor bey. Tamam. Şöyle. Şöyle karnımı falan siler daha doğrusu. Ee, hemen çıkartıyorum. Siz dışarıda bekleyin beni. Tamam. Şurada oturayım bari.
Kedi bir evin içinde hijyenden uzak bir ortamda. Üstelik iddiaya göre bunu yapan hayvanları koruduğunu söyleyen bir
Tamam. Arkadaşlar nohut tanesi gibi düşünün. Çünkü hiç uğraşamam şimdi çıkartmakla. Buyurun hanımefendi. Teşekkür ederim. Ay bu da bak çok tatlı. Yiyeceğim hepsini. Çok tatlılar.
Adres Konya. Skandalı haber ortaya çıkardı.
Acaba ne olacak? <laughs> Neyse ben artık gideyim.
Çok mutluyum. Lay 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 lay. En iyisi ne yapayım? Saklayayım bunu kocama ve çocuklar gelince göstereyim. Ee, orada dursun. Ama yok. Burası olmaz. Anlaşılıyor. O zaman buldum. Şöyle şu heykelin arkasına koyayım. Niye koyulmuyor? Heh, tamam. Şimdi gelirler birazdan, oturayım ben de. Böyle hiçbir şey olmamış gibi davranayım. Tamam, çok mutluyum. Neyse tamam. Çocuklar gelin ya. Geldiler. Ay, çok mutluyum. Tamam inşallah. Yani sağlıklı olur da. Babasına göstereceğim. Aşkım gel. Hoş geldiniz çocuklar siz de. Hoş bulduk anne. Hoş bulduk. Geçin içeri bakalım. Çantaları niye almadın? Şey anne, yarın aynı ders olduğu için biz de almayalım dedik. Evet. İyi, hadi gelin salona geçelim. Allah Allah, ne oldu kadına? Neyse hadi geçelim içeri. Ya kocacığım şu heykeli verir misin bana? Ay niye? Ya sen ver ya. Üf. Peki hangisi? Şu mavi olan. Deniz kızı mı? Evet. Ta- tamam. Burada bir şey var. Oha. Anne? Gerçekten mi? Ee, ne? Hamileyim. Ne? Ne? Oha. Bayılır. Lan baba.
Baba. Lan kalk kalk. Kız, çocuğum kolonya getirsene, ne duruyorsun orada? Kolonya nerede ya? Parfüm getireyim, kolonya yok. Ya ne getiriyorsan getir ya. Aşkım ikinci bir şok. En, ay, en sevdiğim parfüm de bu da. Neyse babam için değer ya. Şöyle kolonya.
Gençler için çok önemli bir fırsat yolda. Kamu bankaları üniversiteden yeni mezun olanlar için
Baba oluyorum. Baba oluyorum. Baba baba. Baba baba oluyorum. Baba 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 baba. Oha yani ben bu kadar sevinmedim.
İlk tercihim
Baba ben de abla oluyorum. En büyük abla, en büyük abla, ben de abisi oluyorum onun. Parfüm koyayım bari.
Bir işletme fikriniz oluştu ancak sermayeniz yok. İşte tam burada
Lay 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 lay. La la lay la la lay lay lay. La la lay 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 lay.
Devlet gençlere girişimcilik ve sürdürülebilirlik maddi olarak destek
Uhu. Ne ya, nasıl oldu?
Evet,
<laughs> Şimdi ben e, bugün gördüm. İki haftalıkmış. Oy.
Oldukça makul.
Evet.
otuz altı ay geri ödemesi de olacak.
Şunu şöyle kalsın artık.
İlk önce hani bunu toplayan insanlar olsun, yer e, tutmak olsun, gerekli ekipmanlar, bilgisayarlar.
<laughs> Şimdi şöyle oldu.
Bunlar epey bir para tutar.
Ben oturuyordum. Bir çay içeyim, kahve içeyim dedim. Kalktım, bir baktım başım dönmeye başladı. Neyse dedim, kan şekerim şey olmuştur dedim, bozulmuştur dedim.
Ve firma kurulması
Tatlı yiyeyim dedim. Tatlı yedim. Yok. Aga. Neyse. Sonra işte
Ona göre bir geri ödeme planı oluşturulabilir.
ee, ben artık yani bir şey olduğunda şüphelendim. Midemde falan bulanmaya başlamıştı. Ay çok heyecanlı. Evet. <laughs> Sonra ben de gideyim bari dedim yani doktora, belki önemli bir şey olmuştur dedim. Bir gittim. Oradan oraya götürüyorlar. Allah'ım Allah'ım. Şey bunu aldım artık.
Uygulanan servis ücreti çok tutar.
Başlamıştı. Yeni ve olmayan bir ücret
Neyse ben de artık dedim şeye gideyim dedim.
hukuki bir karşılığı yoktu. Yemek yediniz ve beş bin liralık bir hesap geldi.
Adını sen söyle. Doktora dedim. Doktora gittim, bir baktım hamile çıktım.
Ücret olarak o hesaba ekleniyordu. Şimdi buna bir de harcamalarınız eklendi.
Oha, evet çok heyecanlı.
Harcamalarınızı da hemen şöyle bir su içseniz bile bazı restoranlar eğer yiyorsanız en az bin beş yüz lira ödemeniz gerekiyor diyor.
<laughs> Sonra işte ben oradan oraya falan gittim. Bundan sonra
İster çay için, ister çorba için.
benim yerime de falan seviniyorlar ama benim nasıl sevindiğimi bilmiyorlardı.
Gelin detaylarımızı alalım.
Sonra gittim yani çocuk iyi mi kötü mü diye bir bakayım dedim.
Harcama gerekçelerini sorular.
Baktım da zaten durumu çok iyi.
Parasını almak.
Ee, belki bir hafta, yani benim doktorum bir hafta sordu. Yani dört haftalık olduğu zaman görebiliyormuş. Ben bir hafta sonra ona bakmaya gideceğim.
Bazı restoranlar şimdi de uygulamaya başladı.
Ciddi misin? Değilim. Çok sevinirler. O zaman bugün sen yemek yapma, akşam yemeğini e, sipariş edelim. Ya da gidelim. Aslında iyi olur. Neyse bir hafta sonra baktırmaya gideceğim. Bu da part iki olacak arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Demir ailesiyle hoşçakalın. Bay bay.